Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni hoş geldiniz Minecraft'a. Minecraft Solo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Minecraft Solo'da yine bayağı işler yapmıştık. Bayağı güzel şeyler yapmıştık. Canlı yayında oynamıştık. Büyü masamızı, iksirlerimizi, zartımızı, zurtumuzu, osurumuzu bilmem nemizi halletmiştik. Bugünkü bölümde arkadaşlar sizlerle yine güzel bir işe girişeceğiz. Biliyorsunuz daha önce havuzu tamamlayacağımı söylemiştim. Olimpik havuzumuzu tamamladık. Olimpik havuzumuz tamam ama yanındaki soyunma odası yapmadım. Onu da dedim videoda yapayım. Onu da şimdi sizlerle beraber yapacağız. Bu bölümde efendim soyunma odamızı yapacağız. Alttaki havuzumuzda takılacağız. Birazcık yeni bir tarla yeri yapacağız. Çünkü o yere karpuz bulmam gerekiyor. Karpuz bulacağımız yere hazırlayacağız. Bu bölüm böyle geçecek. Efendim Minecraft Solo başlıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten bayağı olaylı, aksiyonlu bir bölüm. Bu arada aşağısı gerçekten güzel oldu. Olimpik havuzu beğeneceğinizi düşünüyorum. Ufak tefek aslında bu bölümde sizlerle birkaç ayrıntı ekleyebiliriz. Evet, şundan mı eklesek, neyden eklesek diye düşündüm de bundan değil de şundan yapalım. Peki. Birkaç sizlerle güzellik yapabiliriz. Onun dışında bir tarla yeri yapmayı düşünüyorum. Bir de yemek almayı düşünüyorum. Şuradan biraz patates alalım değil mi? Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz görüşmeyeli. Solo'da bayağıdır efendim solo çekemedik. İşler güçler yoğunuz biliyorsunuz. Çalışıyoruz, yoğun bir tempo. Tabi tatilde olan arkadaşlarımız var. Mis gibi tatillerini yapıyorlar. Oh ne güzel. Burak Bey henüz tatile gitmiş mi? Değil. Burak Bey henüz tatil yapabilmiş mi? Değil. Burak Bey zaten kim ki? Burak Bey zaten hiç tatil yapmasın değil mi? Sonsuza kadar burada kalsın. Ne kadar isyan ettim ya. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olimpik havuzumuz 10 numara 5 yıldız oldu. Efendim gördüğünüz gibi üstü tamamen glow kaplama olup kenarları yine beyaz tahtadan olup ortada iki çizgiye ayrılmıştır. Alt tarafta da yine glow efendim ışıklandırmamız söz konusu. Gerçekten olimpik havuzumuz güzel oldu. Buraya şimdi ayrıntı eklenebilir. Efendime söyleyeyim, mesela şuraya bir atlama yeri konulabilir. Mesela bir atlama yeri şuraya yapılabilir. Şuraya bir tane şimdi şey koyalım. Onun dışında buraya bir şezlong atabiliriz mesela. Mesela dur şuraya bir sayayım. 10 yapmıştım galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 yapmışım la. O zaman 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurası da bunun ortası da değil mi Can? Şurası. Okey. Şöyle. Değil mi? Bence başarılı. Bir blok daha uzatabilirim. Çünkü daha yüksek zıplayamıyoruz abi. Hadi bakayım Camili hop. Ama bence eğlenceli. <laughs> Yalnız üstü alçak olduğu için çok zıplanmıyor. Yani buranın olayı da şu. Buradan direkt atlama. Direkt atlama yani en azından yapan adam ben. Bunu da düşündüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki. Onun dışında buraya efendim bir hemen şey koyabiliriz.
Adı nedir onun? Merdiven koyabiliriz. Şu şekilde bir sudan çıkma yerlerimizi şuraya mesela bir tane. Bence başarılı. Gayet başarılı bence. Ondan sonra bir tane bu köşeye koyalım. Güzel. Ortaya gerek var mı? Gerek yok. Arkaya da aslında gerek yok. İki tane yere yeter. Ama düştüğün zaman da oraya mı gideceksin değil mi? Doğru. O zaman ortayı bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 blok yapmışız. Bunun ortayı zaten daha önce işaretlemişim. Şurası yapmışım. Güzel. Yani burada 10, burada 10 tane var. Yok burada öyle bir şey olması lazım. Neyse orta orta olan işte gayet güzel. Evet buradan da suyumuza inebiliyoruz efendim. Bence güzel detaylar oldu. Bence güzel detaylar oldu. Şuraya o zaman bir de şezlong atalım. Hemen. Biraz daha şundan yapacağız. Güzel. Efendim gördüğünüz gibi lüks bir evde ikamet ediyorum. Bence gayet de güzel oldu. Bir tane de şuraya. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar hep yani lüks, zengin yerler, anlatabiliyor muyum yani? Gayet evimin altındaki müthiş havuzumda çay içmeyi. Şuraya da masa yaptım. Bu da masası. Yani burada efendime söyleyeyim soğuk çayımı içerken yanında efendim güneşlenmeyi diyeceğim. Güneşimiz yok. <laughs> Peki oraya kaç tane yaptık? 2. Bir tane, iki tane de buraya atalım. Nereye yapmışız ona bir bakalım da. Evet. 1, 2 koymuşuz. 1. Peki hemen yapalım yine. Gözüm kaşındı lan. Ay mikrofon pardon. Pardon mikrofona vurdum da. Şöyle. Şu. Güzel. Gayet güzel. Evet bir blok fazla. Evet şimdi sıçtık galiba. Bunların hepsini baştan mı yapacağız? Yanımda baltam var ama balta yamulmuş. Baltalar elimizde. Şuraya koymalıyım. Aynen bu blok. Bir blok. Galiba fazla oldu. Dur bakayım bir daha bakalım şuraya bir. 1, 2, 3 tamam. Niye öyle oldu o zaman? 1, 2, 3. Tamam. Ha burada demek ki bir asimetriklik var. Salla canım. Sanki buraya kim gelecek anasını? Buraya da koltuk atalım. Buraya da koltuk atalım baba. Ne olacak? Şuraya da şöyle koltuk at. Böyle koltuk. Şöyle koltuk. Yok lan bu ne? Bu çok abidik gubidik bir şey oldu bu ya. Vallahi bu nasıl tipsiz bir şey oldu. Acayip bir şey oldu ya. Şöyle yapılabilir bak mesela. Şuraya oturuyorsun. Yani bu olabilir. Aynen bu okey. Şuraya da bir tane yapalım. Aa, bence güzel oldu. Yok lan şuna gerek yoktu. Yok bunu komple sileceğim abi. Bunu komple sileceğim.
Tamam. Buraya duşa gerek yok. Aslında bizim eve bir de bizim duş yapmamız lazım ha, biliyor musun? Neyse şimdi şu soyunma odamızı bir halledelim de. Soyunma odasına crafting table bir tane koyalım ama ne olur ne olmaz değil mi? Yani soyunma odasında süs gibi gözükebilir bence. Ha aslında buraya bir de chest yapılabilir. Yani havuza girmişler. Efendime söyleyeyim şortlarını mortlarını kıyafetlerini belki buraya. Havlularını belki bırakacaklar yani. Her şey olabilir bence, olabilir. Bir chest buraya konulabilir. Şöyle. Ya da böyle dursunlar lan, bir şey olmaz. Ne olacak? Ev benim ev. Sanki kim girecek eve hiç? <laughs> Yani eve benim dışımda girecek yok. Bu arada bu Minecraft manyağı her girdiğimde niye oyunu beni sıfırdan giriyormuş muamelesi yapıyor onu da anlamıyorum. Her girdiğimde aynı durum harbiden. Vallahi enteresan. Neyse şimdi şurası giyinme dolapları, odalarının birisi burası olsun. Biri burada giyinsin abi. Tamam. Güzel. Şuraya da bir tane table yapalım. Tamam. Bir tane vardı, bir tane daha yaptım zannettim, yokmuş. Güzel. İki tane. Yani bir bayanlar burada giyinebilir efendim. Baylar burada giyinebilir. Zaten bir bay bir bayan gelebilir. Yoksa daha fazla gelemiyor. Yok. Hemen şuraya bir tabela ayarlayalım. Şöyle. Bence güzel oldu. Şöyle. Bay. Soyunma. Soyunma odası. Evet, bay soyunma odası. Bayan soyunma odası. Evimde verdiğim lüks partilerde bu gibi şeyler tabii ki olmalı. Çünkü evimizde tabii ki havuzumuzda insanlar giyinecekler, kuşanacaklar efendim. Peki şimdi şuradan bizim yalnız tahtaya ihtiyacımız var. Biraz gidip tahta alalım. Ne haber lan köpekler? Karnınız aç mı? Durun sizi biraz besleyelim. Ne haber Johnny? Aferin yavrum. Anthony, Michael, Robert. Güzel. Bir tane yine kaybolmuş. Nereye gitti lan o geri zekalı? Biri yine kaybolmuş. Durmadan kayboluyor köpek ya. Vallahi durmadan köpek kayboluyor arkadaş. Ay bu köpek nereye gider onu da anlamıyorum ya. Nereye gidiyorsun sen, bir köpeksin ya. Bir yerden de bir hırlayıp duruyor. Evin üstünde mi o lavuk? Aa buradaymış. Ne yapıyorsun lan geri zekalı? Şu tarafa dur bakayım. Al ye. Karnın doysun geri zekalı sen. <laughs> 4 tane köpeğim var evde anasını. İyi, örümcek örümcek yok burada. Demek ki dışarıdan geliyordu ses. Ama bak ya. Aha! Yaklaşacaktın bana, saldıracaktın. Ha lanet olasıca pis örümcek seni. Güzel bayılttım onu. Şuna korkudan kaskıyla değil, kaskıyla da gerçi diyor, kalkanıyla yatıyor. Böyle yatıyor adam. Ya bu bir dramdır arkadaşlar ya. Bu bir dramdır ya. İnsan korkudan böyle yatar mı ya? Deme lan, bir boka yaramıyorsunuz geri zekalı köpekler sizi. Peki. Şuraya şimdi chest atalım. Şöyle.
Bize 4 tane chest yeterli olacaktır. Ne yapacağım 4 tane chest'i şimdi göreceksiniz. Şöyle. Tabii ki üst üste koyacağım. Yani bunlar hep manzara gözüksün diye. Zaten sonuncusu da şey yapılmıyor. Şu da şuraya. Yalnız 4 tane değil, yani 6 taneymiş. Niye 4 tane dedim? O da yine benim bir çılgınca olayım oldu. Güzel. Yani bence gayet güzel giyinme odaları oldu. Süper. Peki şimdi bunlara bir de ama kapılarını farklı renkte yapmak lazım. Dur başka bu odunlardan bakalım da. Kapıları beyazdan ama ya evin renkleri hep aynı oluyor. Şu siyah odundan. Dur bakayım biraz gidelim o siyahlardan alalım. Yani hep aynı olmasın, anladın mı? Bizim şu dış kapı mesela kapının ağacı çok güzel. Ondan yapabilir. Geri zekalıya bak ya. Geri zekalı. Ne yapıyorsun burada? Burada ne yapıyorsun? Gelemiyorsun değil mi buraya? Tipsiz. İşte bizim evin kapılarını abi konuşamıyorum ben. Vallahi konuşma becerimi arada kaybediyorum ben. Bizim evin kapıları. Ha. Ne yapıyorsun lan sen? Atıma vurma. Yavşağın oğlu. Atıma niye vuruyorsun kardeş? Güzel öldü. Bizim evin kapıları harbiden çok güzel. O yüzden biz de şunlardan yapabiliriz. Şurada galiba o ağaçtan var. Var mı? Aynen şundan var. Bu arada arkadaşlar dışarıdan araç sesi falan geliyor olabilir. Çok sıcak. Harbiden hava çok sıcak. O yüzden cam açık. Haberiniz olsun. Sonra bu ses neydi? Vay efendim ben bu sesler altında video izleyemem falan anlamam ben yani. Bu arada 1.12'nin Forge'u yine kurmayı unutmuşum ben. Bizim modlar yok bunda. Bu kadar tahta bize yeter aslında ama bir tane daha bu ağaçtan keseyim ben en iyisi. Şöyle bir bakalım bu ağaçtan başka nerede var? Şu tarafta var. Orada da var. Bir sürü var. Güzel. Baltalar elimizde. Çantalar belimizde. Biz gideriz ormana hey ormana. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ne kadar çok koyun var lan burada. Bu arada arkadaşlar solo serimiz hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bu videonun altına bol bol yorum yapın. İşte solo serisinde şu olsun bu olsun. Solo serisinde şunu yap bunu yap. Şöyle bir yapı yap, ne bileyim şöyle bir alet yap, cihaz yap falan, bunları yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bu ağacı ben nereme soktum? Toplamadım mı lan yoksa? Ha, envanter dolmuş, toplayamadık galiba, aynen. Yorumlarınızı bekliyorum, haberiniz olsun. Yani bol bol şunu yap bunu yap diye tavsiye verin. Tavsiyeleri bekliyorum.
Çünkü buradaki yapımızın artık her şeyi neredeyse bitti. Gerçi bir karpuz yapımına falan girmemiz lazım. Bir şekilde karpuz bulmamız lazım. O kadar gezdim dolandım. Bir karpuz bulamadım. Yani bunun bu ne demek? Bak bu bölümde aslında tarlada yapacağız demiştim ama yapmayabiliriz. Çünkü ben yine video dışında bir karpuz kaynağı bulmam lazım. Karpuzumuz yok. Video dışında bir karpuz bir şekilde bulacağım diye tahmin ediyorum. Onu da şöyle bulacağım. Dungeon'larda bulacağım büyük ihtimalle. Çünkü yok abi. Yani karpuz haritada o kadar yere gittik. Yok. Bu karpuzu nasıl bulacağız vallahi bilmiyorum. Hani daha nereye gideceğiz bu karpuzu bulmak için bir fikrim yok. Fikri olan arkadaşlarımız bu videonun altına yorum atsın. Karpuz bize niye lazım? Çünkü bazı iksirlerin karpuzla yapımı var. Yani karpuz dışında yapamıyorsunuz. O yüzden karpuza ihtiyacımız var. Var yani. Gerekiyor. Durum böyle. Yalnız ben bu kapıdan... Bu kapı değildi ya sanki. Bizim evin kapısı bundan değil ki. Bayağı oduncu kapısı oldu lan. Neyse lan farklı bir tema oldu ha. Valla farklı bir tema oldu bu kapı. Bundan olsun. Oğlum sen buraya bakıyorsun. Bu niye buraya bakmıyor ya? Kapıyı oraya baktırmaya çalışıyorum da. Ha, böyle yapıyor. Şöyle koysak. Ha bu zaman o zaman oluyor. Tamam dönüp dönüp koyacağız. Tamam. Tamam şimdi olacak. Şu. Ya böyle de içeri koyuyorsun geri zekalı. Şuraya koyacaksın ha. Tamam. Ya o. Abi. Yani bu kadar zor olmamalı ya bir kapıyı koymak. Oğlum niye benim istediğim yere koymuyorsun çocuğum? Şuraya koy. Senin ağzına sıçam. Tamam böyle olsun ne yapayım arkadaşlar ya. Böyle olsun. Oğlum soyunma odaları da yalnız in gibi oldu lan, baksana şuna bak. Vallahi garip oldu ha. <laughs> Neyse böyle kalsın tamam. Şu envanteri bir düzenleyeyim. Envanter bok götürüyor. Bu nasıl? Sen öleceksin oğlum. Benimle kapışamazsın. Hanım. Patlama. Arkadaşlar çok büyük tehlike altındayız. Abi siz nasıl bu eve girdiniz bu kadar? Tamam. Saldır köpek. Saldır köpek. Güzel. Abi nasıl bu kadar bu eve girebiliyorlar? Bu kadar evde ışık var. Yani aklım almıyor arkadaşlar. Eve koymadığım ışık yok. Bizim eve nasıl girebiliyorlar ya? Nasıl girer abi? Yani evin her yeri ışıklı ya. Buraya ekleyeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum da yok. Allah Allah. Neyse short yapalım. Neyse. Kızıyorum ama boş kızıyorum. Şuradan mavi mavi short yapalım kendimize.
Ama önce yün yapmamız lazım. Deri yapmamız lazım. Şu deri sadece altlık yapsam yeterli ya. Şöyle. Tamam, bu da bizim deniz şortumuz olur. Abi envanter düzeninden şey yapamıyoruz. Şu envanteri bir el atalım hemen. Buraya ıvır zıvır zaten koy abi. Bunu koyabiliriz buraya. Bir sürü, bir sürü ıvır zıvırım var yanımda. Bir sürü. Gerçi bu ıvır zıvıra girmez. Bunu alayım. Tahtaları bırak abi. Maden bırak. Başka maden yok. Tahta varmış lan, yanımda bir sürü tahta varmış. Yeni görüyorum. Torpak. Şu glowstone'u buraya at. Onu da buraya at anasını. Gerçi yok lan. Nether'ları da buraya koyuyor muyduk? Ha, buraya koymuş, tamam. Buraya koyacak bir şey yok. Tarla malzemelerini bunu buraya koy. Bunu buraya bırak. Tamam. Şu camı buraya bırakabiliriz. Şu yünleri al. Yünü sürtü. Yünle olmuyordu bu iş ya. Yünle mi oluyordu lan bu iş? Hatırlayamadım bak. Böyle değildi bu ya. Nasıl boyuyorduk lan biz bunu? Nasıl boyadığımızı unuttum arkadaşlar. Lapisi üstüne mi sürüyorduk? Dur bakayım ya. Lapisle alakalıydı galiba. Dur bakalım. Şuradan al 12 tane abi. Ha! Tamam, dediğim gibi lapisi üzerine sürüyormuşuz. Tamam. <laughs> Abi şortum süper oldu ya. Nasıl? Artık şortum da var. Hemen erkeklere efendime söyleyeyim mavi şortu koyalım. Şuraya koy. Zaten bir ben giyeceğim. O yüzden bir tane yapsam yeter. Kızlar için de efendim bir kırmızı şort. Kırmızı değil, pembe olur aslında da pembe yünüm yok. Pembe yünü nereden buluruz onu da bilmiyorum. Bu arada buradan bir tane kırdım. Yere ekeyim. Ha, pembe yünü de nereden bulacağımızı bulduk. Ama yazık olur. Buradaki çiçeğimi harcamayayım. Şu an evin önünden galiba tank geçiyor. Bu nasıl bir araba lan? Size duyuldu mu sesi bilmiyorum ama. Ha, burada varmış bir tane. Bir tane de pembe yapalım. Şuraya koydum galiba. Ha. Bir tane de hemen bayanlar için yapalım. Güzel. Buna da çak. Süper. Bu da bayanlar için güzel. Bayanlar için olanı giymeyeceğim tabii. Delikanlı adam bozar yani. Okey, hemen bunu da şuraya at. Yanlışlıkla giydim. <laughs> Tamam, gidelim bunu koyalım şimdi abi. Güzel, bayanlar için de bir adet şort yaptık. Eğer bir gün bayan misafirim gelirse. Eve yani bir bayan misafir gelirse. Ona giydiririz abi. <laughs> Güzel. Güzel. Şimdi bunları geri giy.
Aslında yapacağımız daha çok iş var. End'e gitmemiz lazım mesela. End'e gidip şey bulmamız lazım. Kanat. Çünkü kanat gerekiyor. Kanada falan ihtiyacımız var. End'e gidebiliriz. Aslında daha yapacağımız bayağı işimiz var ha. Peki. Başka yapacağım bir şey var mı diye şöyle bir düşünüyorum. Önümüzdeki bölüm şeyi halledeceğim zaten. Adı nedir onu siz söyleyin. Neyi halledecektim lan, söylemeyi unuttum. Karpuz işini halledeceğim çünkü artık muhakkak halletmem lazım o işi. Dungeon mancın peşine düşeceğiz. Şu haritayı biraz genişletmek lazım. O haritalarımın hepsini kaybettim biliyorsunuz. Yani bayağı üzücü bir şeydi o. Haritaları kaybetmem harbiden beni yaraladı yani gerçekten. Cidden üzüldüm biliyor musunuz arkadaşlar? Yani o kadar harita yapıp kaybetmek harbiden çok salakçaydı yani. Harita deriyle mi yapılıyordu la? Galiba deriyle yapılıyordu değil mi? Şöyle miydi? Böyle miydi la? Harita yapımını unuttum ya. Şu muydu? Lan haritayı nasıl yapıyorduk ya? Harita yapımını da unuttum arkadaşlar. Neyse en azından kağıtları hazırlamış olduk. <laughs> Şuraya bırakalım şu kağıtları. Güzel, bayağı bir kağıt yapmışız. Tamam, bu bölüm yapacağımız pek bir işimiz kalmadı aslında. Bizim ekinleri toplayabiliriz. Ekinleri toplayalım, geri ekelim. Onun dışında yapacağımız bir şey yok. Peki gidelim. Çapa yanımda yok ama çapa alayım şuradan. Ekinleri. Ekinler baş vermiştir. Gidelim onları toplayalım. Ekinler dize kadar. Haydi gel bize kadar. Ekinler dize kadar. Nay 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 nay. Ne, o işi de hallettik. Aslında bu koyunları mı biraz arttırsak acaba? Bayağı da bir koyunum var. Ne yapacağım lan bu kadar koyunu? Bunların yününü manyak gibi kullanıyorum zaten. İnanılmaz bunlardan yün geliyor. Ulan koyunları buradayken boyayayım mı lan? Mavi koyun yapayım. Ah. Güzel. Şimdi mavi yavrular çıkar. Bak çılgınca bir proje bak. Çak. Mavi yavru çıkarın lan. Mavi yavru çıkarın lan. Vallahi mavi yavru çıkardı. <laughs> Yeşile boyanıyor mu lan bu da? Bu da boyanmıyor. Abi aslında şundan böyle yeşil şey çıksa güzel olurmuş ya. Vallahi mavi yavrular çıkarttık arkadaşlar, görüyor musunuz? Hop. Siz de mavi yapın. Güzel. Kim kime dumdum orada takılıyorlar zaten. İyi iyi. Abi bizim tavuklar da boyarsa çok komik olurdu ya. Bunların umurunda değil, yok. <laughs> Ya bir tanesi oraya kaynadı. Oğlum maviler de çok tatlı oluyor la. Baksana şuraya. Allah.
Vallahi on numaralar ha. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde dediğim gibi bu işlerimizi hallettik. Havuzumuzu gördünüz. Havuz gerçekten güzel oldu. Onun dışında şey yaptık. Soyunma odamızı bitirdik. Yani bu bölüm soyunma odası ve havuzun işleri oldu açıkçası. Böyle önümüzdeki bölümde ne yapalım ne edelim, yine siz bu videonun altına yorum atın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi. Ama ben büyük ihtimalle karpuz işini halletmiş olacağım. Onu ben video dışı toplayacağım. Bir şekilde bulacağım. Dungeon mancın arayacağım. Karpuz işine girişeceğiz. Ondan sonra artık ende falan geçeceğiz. Neyse bu bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.